CoinEx Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere MATIC Polygon'dan bahsedeceğim. Eski adı MATIC olan Polygon, Ethereum blok zinciri ağına katkılarda bulunmuş bir ekip tarafından yaratıldı ve iki bin on yedi yılının Ekim ayında piyasaya sürüldü. Jaynti Kanani, Sandeep Nailwal ve Anurag Arjun Polygon ekibinin kurucu liderleridir. MATIC, Ethereum altyapısına sahip bir platformdur. Akıllı sözleşmelerin ölçeklenebilir ve özerk biçimde yönetilmesi adına geliştirilen bir plazma çerçevesine sahiptir. Proof of Stake ve plazma üzerine inşa edilmiş düzeni geliştirmeyi amaçlayan bir işleyişi vardır. Polygon, plazma çerçevesini ve hisse kanıtı blok zinciri mimarisini birleştirir. Ethereum'un kurucu ortağı Vitalik Buterin tarafından önerildiği gibi Polygon tarafından kullanılan plazma çerçevesi ölçeklenebilir ve özerk akıllı sözleşmelerin kolay yürütülmesine izin verir. Polygon, tek bir yan zincir üzerinde saniyede altmış beş bine kadar işlem gerçekleştirmenin yanı sıra iki saniyeden daha kısa olan saygın bir blok onay süresine sahiptir. Çerçeve ayrıca tek bir blok zincirinde küresel olarak mevcut merkezi olmayan finansal uygulamaların oluşturulmasına izin verir. Plazma çerçevesi, Polygon'a çalışma kanıtı blok zincirinde yaygın olan normal dezavantajları yaşamadan altyapılarında sınırsız sayıda merkezi olmayan uygulama barındırma potansiyeli verir. Polygon, Ethereum ölçeklendirme ve altyapı geliştirme için ilk iyi yapılandırılmış, kullanımı kolay platformdur. Polygon, Ethereum'u etkili bir şekilde tam teşekküllü birçok zincirli sisteme dönüştürür. Bu çok zincirli sistem, Ethereum'un güvenliği, canlı ekosistemi ve açıklığının avantajlarıyla Polkadot, Cosmos, Avalanche ve benzerleriyle benzerlik göstermektedir. Polygon'un yerel belirteçleri olan MATIC, Ethereum blok zincirinde çalışan bir E R C yirmi belirtecidir. Belirteçler Polygon'daki ödeme hizmetleri için ve Polygon ekosisteminde faaliyet gösteren kullanıcılar arasında bir ödeme para birimi olarak kullanılır. Polygon yan zincirlerindeki işlem ücretleri de MATIC jetonları ile ödenir. MATIC, Ethereum ekosisteminde katman iki ölçeklendirme çözümü olarak tanımlanan bir platformdur. Daha büyük ekosisteme ölçeklenebilmek, zincir üzerinde yapılan işlemlerin blok onay süresini kısaltmak, sınırsız sayıda merkeziyetsiz uygulama barındırabilmek gibi yenilikleri Ethereum ağına kazandırdı. Matic'in toplam arzı on milyon ile sınırlandırılmıştır. MATIC token platformda yerel ödeme işlemleri için kullanılır. MATIC tokenları aylık olarak dolaşıma çıkmaktadır. İşlem gücüne dayalı herhangi bir madencilik bulunmamaktadır. Başka bir videoda görüşmek üzere. CoinEx'le kalın.